Şu 5 videoya baktığımız zaman yani ilki ne zaman başlamış? 2 Mayıs'ta başlamış. E, bugün 16 Mayıs. 2 haftada 5 video. 2 haftada 5 videoya baktığımız zaman ve bu 2 haftalık sürece baktığımız zaman gerçekten denk olmayan bir savaş var. Ve bu savaşın şu haliyle baktığımız zaman önde olan denk yani telazinin kefesinde e, daha güçlü olan taraf, daha güçlü görünen taraf Sedat Peker. Çok şaşırtıcı ama böyle. Eee şu ana kadar Sedat Peker'in söylediklerine karşı onu susturmaya yönelik, onu etkisizleştirmeye yönelik çok ciddi adımlar atılamadı. Atılmadı ya da atılamadı. Bu başlı başına ilginç bir mesele. İkincisi hep sürekli söylenen bir şekilde onun ikna edici, edileceği ve susturulacağı yani kendi rızasıyla artık daha fazla video yapmayacağı yolunda bir beklenti vardı. Bu ikinci üçüncü videodan sonra söylendi ama hiç de öyle e, ikna olacağı ya da ikna ediliyor edilmeye çalışıyora benzemiyor. Belki yeter artık tadında bırak diyenler oluyordur bir takım etkili ve onun önem verdiği kişiler ama. 2 ee, haftada 5 e, video e, hiç de böyle olmadığını gösteriyor.